Çok oyuncu o. Kendi kendine oyunlar çıkarıyor. Bak bak bak. Bak bak. Bak ne yapıyor bak. Sanki başkası yapıyor onu. Kendi yapıyor bak. <laughs> Ay. Bak öbürleri çok mazlum. Ama bu çok oyun. Şu arkadaki çok tatlı.
Ha, evet.
Bak sağ taraftaki de sana benziyor. Bak bak.
Bu mu?
Gözleri uzun. Anam sarı da çıktı oradan. <laughs> Lan siz hepiniz yaşıyorsunuz mu lan?
Bu hamileydi mi bunu? Hep geziyordu burada memeli.
He. Ana kız oturuyorlar burada.
Biz hep besledik bunları. Güzelmiş tipleri. Bir tek bu benziyor annesine.
Aha. Öbürleri hep babaya benziyor herhalde baksana. Kara da var, teke de var.
Ay, gözleri ne kadar masum. Pis, pis, pis.